Evet, iş gezisinde markalar arası yolculuğumuz bütün hızıyla devam ediyor. Yeni bir konu ve konuğumuzla tekrar karşınızdayız. Yanımızda Makrom Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Lütfü Bakırcı var. Kendisiyle çok keyifli bir sohbet yapacağız, sektörü konuşacağız. Hemen Lütfü Bey'e dönüyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Lütfü Bey, önce Makrom İnşaat'ı kısaca bir tanıyabilir miyiz sizin ağzınızdan?
1972'de kurulan ilk şirketimiz Erzurum'da iş hayatına başlıyor, faaliyetine başlıyor.
Faaliyetine başladı.
Türkiye'nin değişik bölgelerinde devlet ihaleleri, devlet projeleri ve şahıs özel projeler olarak toplu konut ve özel yapılar. Hani işte yoldur, cezaevi tadilatlarıdır, karakol yapımlarıdır.
Mesela bunların içinde. Kamu ihaleleri genelde değil mi?
Kamu ihaleleriyle 90'lı yıllara kadar gelmiştir. 90'lı yıllarda toplu konuta yönelen firma işte Kastamonu'da olsun, Balıkesir'de olsun, Kars'ta olsun, Türkiye'nin birçok şehrinde faaliyet göstermiştir.
Ya, Türkiye'nin birçok şehrinde faaliyet gösterdiniz, evet.
En son 2004 yılında babanın küçük bir rahatsızlığı oldu. İşten çekileceğim kararını alınca ben ve abim hayır dedik, olmaz.
Biraz daha kalmalısın.
Biraz daha kalmalısın. Çünkü inşaat sektörü sürekli öğrenmeye açık olan bir konu. Hani evet ben öğrendim bu işi deme şansına sahip değilsin. Bir doktor nasıl kendini sürekli geliştirmek zorundaysa, bir inşaat firması veya da inşaatla sürekli uğraşan kişi kendini sürekli yenilemek zorunda.
Evet, çünkü görüyoruz hep yeni konseptler, yeni tasarımlar ortaya çıkıyor.
Kesinlikle takip etmek zorundayız.
Takip etmek zorundayız yani.
İşte son günlerde moda olan bir sistem, ekolojik evler. Bunun tasarımından tutalım da en ince ayrıntısına kadar inşaattan çok çok farklı bir noktada.
Çünkü artık tüketiciler de talep ediyor değil mi?
Kesinlikle tüketici,
Yani ben orada duydum ekolojik ev diye bir şey var, sizin projenizde var mı diye soruyor.
yani bizim projemizde de olacak inşallah. Diğer projemizde.
İnşallah.
2008'de baba tamamen işten çekileceği kararını aldı.
Ve ikinci kuşağı devretti.
İkinci kuşağı bizlere devretti ve bu arada Makrom Yapı olarak yeni kendime özgü bir şirket kurdum. Geçen sene de 2011'in Mart ayında da babanın şirketiyle Makrom Yapı'yı birleştirerek yolumuza hızlı bir şekilde devam etmekteyiz.
Birleştirdiniz. Hemen projeleri sorayım. Şu an bitmek üzere olan bitmiş projeler ve devam edenlerden bahseder misiniz?
Büyükçekmece'deki son projemizi %80'ini tamamladık.
Teslim aşamasına geçti.
İsmi nedir?
Orası yine Makrom evleri olarak geçiyor.
Makrom Evleri.
Burada 2012'nin sonunda Makrom City projemiz teslim edilecek. Makromtek hayata geçti. Esenyurt şu anda başlandı. İşte fore kazık çalışmaları, harfiyat çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Zekeriya Köy projemiz ve peşinden Makromtek Tuzla projemiz.
Tuzla, Anadolu yakasında da bir projeniz var.
Anadolu yakasında da bir projemiz var. O da hayata geçerek Makrom Yapı bu yolda hızlı bir şekilde devam edecek.
Bir de yükseliyor.
Türkiye'de inşaat sektörü lokomotif sektör. 90'lı yıllarda neydi? Tekstil. Türkiye'yi sırtlamış götürmüştü 2000'lere kadar.
Doğru.
99 talihsiz depremde tamamıyla inşaat sektörü bir durağanlığa geçti.
Deprem.
2003'te tekrardan hızlandı ve şu anda ise Türkiye'nin lokomotifi. Türkiye'nin tüm ekonomik yükü inşaatçılar, yani bizlerin üzerinde.
Hı hı.
Bunu hiçbir zaman yapmış olduğumuz işten hani bazı arkadaşlarımız tevazu gösteriyorlar. Bu konuda asla tevazu göstermeyeceğim. Evet, bizler binlerce kişiye istihdam, binlerce kişiye ekmek kapısıyız.
Birçok sektörde tetikliyor değil mi?
Birçok sektör tetikliyor. Otomotiv sektörünü tetikliyor, mobilya sektörünü tetikliyor, ev tekstilini destekliyor, beyaz eşya, yani aklımıza gelebilecek birçok ulaşım, hani
Beyaz eşya. Tabii ev alınca çünkü hepsini içine almak zorundasınız. Siz de aynı şekilde bir bina veya apartman yaptığınız zaman, rezidans yaptığınız zaman içini bu şekilde döşemek zorundasınız.
kesinlikle hepsini almak zorundasınız. Kesinlikle. Bu da nedir? Evet, inşaat sektörünün gerçekten Türkiye'de desteklenmesi gereken bir sektör.
Makrom Yapı olarak farklı yaptığınız neler var? Yani bir tüketici, bir ev sahibi olmak isteyen size geldiği zaman Makrom Yapı'dan neden inşaat, sizin inşaatınızdan ev alsın? Yani neyi farklı yapıyorsunuz?
Neyi farklı yapıyoruz? Bir, içine sevgimizi katıyoruz. Hani bu harcın içinde sevgimiz var.
Harcın içine sevgimizi katıyorsunuz.
Bazen bunu söylediğim zaman ya diyorlar ne yani biz sevgimizi katmıyor muyuz mu? Hayır, ben bir projeyi yaparken onu kendim çizerim. Kendi çizdiğim zaman onun içerisinde yaşarım önce.
Siz aynı zamanda inşaat mühendisisiniz değil mi?
Evet, birinci katında yaşarım, ikinci katında yaşarım, beşinci katında, 10. katında, 11. katında bunu yaşarım. Ve benim firmamın şu özelliği vardır. 14 katı geçmeyiz. Binalarımız genelde geniş oturumlu binalardır.
Hı hı.
Geniş oturumlu bir bina salıntıyı her zaman daha az hisseder.
Evet.
O sebepten binalarımız genelde geniş oturumludur.
Hı hı.
Binalarımızın içerisinde, hani bir sitemizin içerisinde daha doğrusu, siteden ayrılmadan Bütün ihtiyaçlarını giderebilecek konumdadır.
Bir yaşam alanı sunuyorsunuz yani, değil mi?
Yaşam alanı içerisinde işte marketinden kuaförüne, kuaföründen kuru temizlemesine, kuru temizlemesinden işte ayakkabıcısına, çocuk oyun parklarına her şeysi mevcut.
Çocuk oyun parkları hepsi
Hani bir adamın canı sıkıldı, ben tatile gidiyorum dedi ama tatiline gitmedi. Tatilini rahatlıkla sitenin içerisinde yapabilir.
geçirebilir. Hepsi var.
Açık kapalı yüzme havuzu, squash'ı, işte buna bağlı olarak fitness'ı, her şeysi mevcut.
Spor salonları hepsi mevcut.
Yani her şey mevcut.
Doğal alanları
Sitenin içerisinden çıkmadan tüm ihtiyaçlarını giderebilecek, karşılayabilecek bir şekilde inşa ettik.
insanlara hizmet sunuyorsunuz. Evet. Şimdi bir de tabii hoş bir konu değil ama maalesef deprem bölgesindeyiz. Sürekli de faylar kayıyor, bir şeyler oluyor. Biraz korkuyoruz. Siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Depreme hazır mısınız? Artı deprem konusunda neler yapmamız lazım?
Depreme hazır mıyız? Şimdi son zamanlarda belli açıklamalar yapılıyor ve bu işin profesörü olan kişiler.
Evet.
2014'te deprem olacak, 2016'da deprem olacak, 2011'de deprem olacak, o sene içerisinde deprem olacak.
30 sene içinde bekliyoruz. Sürekli bir açıklama var.
Ya evet, biz deprem kuşağındayız. Birinci derecede deprem bölgesinde işler yapıyoruz. Bunu biliyoruz, deprem olacak. 99'da deprem olduğunda işte bir vatandaşımız çıktı, dedi ki biz 30 yıl önce söyledik deprem olacak dedik dedi. Ya tamam da bu 30 yıl içerisinde şu gün deme şansına zaten sahip değiliz.
Değiliz.
Evet biliyoruz 30 yıl içerisinde bir deprem olacak. Buna ne kadar hazırlıklıyız? Burada kafa karıştırmak yerine çözümler neler olmalı?
İnşaat sektörü hazır mı yani buna?
İnşaat sektörü şu an için hazır.
Yani yeni yapılan depremden sonraki bütün inşaatlarda böyle sıkı bir kontrol var.
Ben kendi makrom yapı olarak depreme ne kadar hazırsınız dediğiniz noktada şunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ben şu anki 8 şiddetindeki depreme rahatım.
Hı hı.
Benim binalarımın içerisinde 8 şiddetinde deprem olsun, binamın, dairemin içerisinden çıkmadan vatandaş oturabilecek konumdadır.
Evet.
Benim bir hedefim vardır 2016. 2016'da tamamıyla hani inşaat sektöründe ilk akla gelen firma olmak. Sağlamlığıyla, müşterisiyle, ilişkileriyle, sektördeki duruşuyla, bölgedeki yaratmış olduğu farklılıklarla 2016 yılına hızlı bir şekilde emin adımlarla ilerliyoruz.